Manisa'dayız. Yunus Emre Belediye'mizin kıymetli belediye başkanı Mehmet Çerçi'nin Spil Dağı eteğine inşa ettirdiği, yaptırdığı Türk İslam Medeniyetleri Önder Şahsiyetler Müzesi önündeyiz. Burada geleneksel sanatlar icra edildiği bir oda, bir müze, bir de misafirhane. Bir de şurada gördüğünüz <clears throat> sohbet ve değişik programların yapıldığı bir mekan var. Bu önder şahsiyetler burada şöyle sıralanmış. Birincisi Türklerin atası Büyük Hun İmparatorluğu'nun kurucusu Teoman'ın oğlu Metehan görülüyor. Akabinde Atilla, Avrupa Hun İmparatorluğu'nun kurucusu. Güzel bir mekan yapmış belediye. Dede Korkut, Türk ozanımız. Şöylece Spil Dağı eteği. İbn Sina, ünlü hekimimiz. İslam'ın altın çağında yetişen ünlü Türk bilim adamı. Kaşgarlı Mahmut, Türkçemizin Türk bilimcisi, Divan-ı Lügat bizlere kazandıran ünlü bilim adamı ve Türkolog. Sultan Alparslan, Selçuklu hükümdarı. Yine Nizamül Mülk, büyük bir devlet adamı. <clears throat> Hoca Ahmet Yesevi'yi görüyoruz buradan. Devam edelim. Karşı tarafta da Manisa Tarzan'ımızı görüyoruz. Yunus Emre burada. Belediyenin de ismini aldığı ünlü tasavvuf ve halk şairi Yunus Emre'miz. Manisa'mıza uzaktan bakış, daha doğrusu tepeden bir bakış.